Evet, bu dersimizde tecvid konularından birisi olan ve tecvidin ilk konusu içerisinde mütalaa edilecek olan meddi tabii'yi göreceğiz. Meddi tabii uzatma harfleri olan vav, ya, elif harflerinden herhangi birisi ile oluşan med demektir. Ama öyle ki uzatma harfi olan vav kendi kuralı ile geldiği zaman, kendi şartlarıyla geldiği zaman kendisinden önceki ötreli harfi uzattırmasına rağmen daha sonrasında daha çok uzatmayı gerektiren herhangi bir sebep bulunmamalıdır. Bunun gibi uzatma harfi olan ya harfinin kendisinden önceki esreli harfi uzattırarak okutmasına rağmen kendisinden sonra yine daha çok uzatmaya sebep olan bir başka durum olmaması gerekiyor. Ve yine uzatma harfi olan elif kendisinden önceki üstün harekeli harfi uzatarak okutmasına rağmen kendisinden sonra daha çok uzatmaya sebep olan herhangi bir şey olmaması gerekiyor. İşte sadece uzatma harflerinin yer alması halinde, sadece uzatma harflerinin bulunması halinde o harfler sebebiyle oluşan medlere meddi tabii diyoruz. Eğer uzatma harflerinden sonra daha çok uzatmayı gerektiren hemze veya sükun gelecek olursa o takdirde oluşan med tabii med olmaktan çıkıp fer'i med yani ek med pozisyonuna dönüşecektir. Bunlarla ilgili yani ek medlerle, fer'i medlerle ilgili açıklamalar daha sonra farklı başlıklar altında ele alınacaktır. Ancak biz şimdi sadece vav harfinin, ya harfinin, elif harfinin kendi şartlarıyla uzattırdığı durumlardaki meddi tabiileri örnekleriyle ele alacağız. Ama unutmuyoruz, meddi tabiiler yalnızca Bir elif miktarı uzatılarak okunacaklardır. Evet, örnekleri birlikte inceliyoruz. U, Bu, Tu, Su, Cu, İ, B, T, C, C, E, B, T, S, C.